Merhaba arkadaşlar, Yerle Bir kanalına hoş geldiniz. Bugün Polo ticaretiyle birlikteyiz sizlerle. Arabayı uzak diyarlardan aldık geldik. Git gel uzun sürdü. Videoyu da orada yine çekemedik. Yani bize bir denk gelmedi şöyle video çekelim, sohbet muhabbet olsun, sizin de işiniz görülsün diyen bir müşteri denk gelmedi. Şimdi aracımız 2014 model Volkswagen Polo. 1.2 TSI Blue Motion, 121.000 kilometrede, otomatik şanzıman. İsterseniz bir gelin dışarısını şöyle bir gezelim. Öncelikle araçta 16 inç güzel bir jant takımı var. Aracın ön park sensörü, arka park sensörü mevcut. Herhangi bir kazası, belası, tramer kaydı, değişeni, boyası yine Golf'te olduğu gibi bunda da yok arkadaşlar. Biz temiz araba ticareti yapmayı seviyoruz. Daha sonrasında şöyle bir gezelim. Tavanında herhangi bir yanık, kaportasında herhangi bir yanık vesaire yok. Ufak tefek çizikler mevcut. Onlar da kılcal çizikler. Mesela şunun gibi pasta cilayla geçebilecek çizikler. Bakayım. Evet, pasta cilayla geçebilecek çizikler. Plastik tamponlarımızda tabii birkaç hata var. Ama bunlar plastik, sıkıntı olmaz. Aracın cam filmi mevcut. Kireç lekeleri de mevcut. Biz bunu biraz önce toparlayamadık. Bir beyaz sirke uygulamasıyla inşallah onları da gidereceğiz. Şöyle baktığımız zaman istersen arkasını şöyle bir içeriden göster abi. Araç B segmenti, bundan dolayıdır ki çok fazla geniş değil. Lakin yine de bir B segmentine göre çok dar hissettirmiyor. Yani ortalama bir B segmenti diyebilirim. Şöyle baktığımızda benzin depo kapağımız burada. Güzel. Ben bunları kapatamıyorum bak. Egea Cross'ta da kapatamadım. Bunlarla benim bir aramda bir sıkıntı var. Bagaja gelecek olursak bagaj şu anda bayağı bir dolu. Zaten çok da anlatmaya ve göstermeye gerek yok. Şu kadar. Yani bunun hani neyini anlatayım ben, ufacık bagajı var. B segmenti. Normaldir. Dediğimiz gibi yine plastiklerde ufak tefek şunun gibi hasarlar mevcut. Ama plastiktir. Sıkıntı değil. Burada orijinal Volkswagen etiketimiz mevcut. Aracımız Comfortline donanım. Buradan radyoya ulaşabiliyoruz vesaire. Bunlara içeride yine değiniriz. Otomatik vites. Bu arada kampanalarımızı da boyamış daha önceki sahibi. Bence bu kırmızı yakışmış. Benim hoşuma gitti açıkçası. Şöyle. Gerçekten 10 numara duruyor. Arkadaşlar yine o klasik Volkswagen anahtarlığı bizi Polo'da da karşılıyor tabii ki. Her zaman aynısını gösteriyoruz ama Hiçbir esprisi yok. Bu. Volkswagen anahtarı bu abi. Başka dışında anlatabileceğim bir şey kalmadı. Serkan içerisinde size özelliklerini anlatır. Aracı ilana daha girmedik. İlana girmeden önce videosunu çekiyoruz. Şimdi bu arabanın ilan fiyatını henüz düşünmedim ama ben videoya özel tek fiyat geçeceğim yine. 980.000 TL'ye almak isteyen varsa bize Instagram adreslerinden veya direkt aşağıdaki yorumlardan ulaşabilir.
Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Aracın içinden ben devam edeceğim sizlerle. Aracımız 1.2 TSI Blue Motion 2014 model. Otomatik şanzımanımız mevcut en baş özellik olarak. Burada iki adet bardaklığımız mevcut ve buraya yani bir su şişesi olsun. Sonrasında bir kahve bardağımız olsun, çok rahat şekilde sığar. Sonrasında burada bir araç menümüz var. Yine tekrardan her Volkswagen'de olduğu gibi buradan sürüş bilgilerine geçiyoruz. Bu şekilde 3 farklı şekilde yakıt ortalama şeyimiz var. Araç durumumuzda şu an herhangi bir kayıt gözükmüyor. Buradan yine her şeye buradan çok rahat şekilde ulaşabiliyoruz. Gördüğünüz her şey elimizin altında. Aracımızda SD kart mevcut, AUX mevcut ve CD çalarımız mevcut arkadaşlar. Bluetooth bunlar da opsiyon olarak diye biliyorum. Bu aracımızda o eklenmemiş. Start stop düğmemiz mevcut. Cam rezistansımız, dörtlümüz ve buradaki airbag ışıklarımız mevcut arkadaşlar. Bakalım bir de kullanışını inceleyelim. DSG şanzımanın eksilerini artılarını konuşalım biraz sizlerle. Kullanış bakımından çok rahat bence ve hani herkese tavsiye edebileceğim bir şey. Otomatik yani tabii manuele göre tabii ki de rahat. Hani debriyaj derdiniz yok. Büyük şehirde arkadaşlar trafikte özellikle hani çok daha kullanışlı bir hale geliyor bu. İlk kalkış yaptıktan sonra araç ikinci vitese geçtiği an üçüncü vites sizi hazırda bekletiyor. Ve bu üçüncü vitesi hazırda beklettiği an siz bu geçişi hiç hissetmiyorsunuz. Sanki hala ikinci viteste araba hızlanıyormuşçasına seri bir şekilde hızlanmaya devam ediyor. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir sağ sol yaptığımda direksiyonumuzda herhangi bir ses yok. Direksiyon kutumuz sağlam gözüküyor. Konforumuzda herhangi bir eksiklik yok. 55 yanak lastiklerimiz var. Ki 195 55 16 jant lastiğimiz mevcut arkadaşlar araçta. Jantlarımız da gayet güzel. Lastiklerimizin ebatı da tam bence görünüş ve konfor arasında seçilmiş bir lastik diyebilirim. Konfordan hiçbir şekilde ödün verilmemiş. Hatta isterseniz şimdi bir deneyelim. Hem bir hızlanma yapalım. Sıfırdan bir kalkış yapalım. Hem şanzımanımızı görelim, hem hızlanmasına bakalım. Başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi DSG şanzımanımızı manuel aldık. Bir de o şekilde hızlanmasına bakalım.
Evet arkadaşlar, manuel olarak da denemiş olduk aracımızı. Ve bence de böyle gayet zevkli. Bu şekilde de kullanılabilir. Yine hissetmiyorsunuz vites geçişlerinizi. Sadece otomatikman bütün aracın kontrolü sizde oluyormuş gibi düşünün.
Evet arkadaşlar, aracımız da bu şekildeydi. Serkan içerisinde size detaylı şekilde anlattı.
Evet. Aracı ben çok beğendim. Son zamanlarda bayağı böyle bir şekilde DSG kullanmamıştım hiç. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bende de Golf var. Golf verdim, DSG geçiyoruz.
Otomatik DSG Golf.
<laughs> Otomatik Golf'e geçiyoruz. DSG aynen.
Abi tadından yenmez. Bir de 1.4 TSI olursa 125'lik tan tan tan.
Of. Mükemmel. Aynen öyle.
İnşallah hayallerimize, siz de hayallerinize kavuşursunuz arkadaşlar.
İnşallah.
Araç satılık değil mi? Araç satılık.
Aracımız satılık, evet.
980 bin lira fiyat verdik.
Aynen öyle. Taze geldi aracımız, <laughs> tertemiz.
<laughs> Taze tertemiz.
Daha yeni yıkandı.
Kuaförü yeni yapılı.
<laughs> Aynen öyle. Instagram adresimizden, YouTube adresimizden, yorumlardan bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Takip ve beğeni unutmuyoruz. Yorumlarımızı es geçmiyoruz.
Kesinlikle.
Yani aynen öyle.
Yeni kanal olduğumuz için.
Hem yeni kanal olduğumuz için hem şimdi araçta atladığımız bir şey olabilir. Yanlış aktardığımızı zannetmiyorum ama belki farklı bir şekilde aktarabileceğimiz bir şeyler olabilir. Hani bunları hep yorumlarda bahsedin, konuşalım.
Evet.
Sıkıntı yok yani, biz her türlü eleştiri ve yorumu açığız değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Ya bir de biz yorumları okurken seninle çok eğleniyoruz.
Aynen öyle.
Yani güzel yorumlar geliyor.
Evet.
Aynı zamanda sizinle etkileşim kurmak gerçekten çok keyifli arkadaşlar. Sizin yazdığınız yorumlar bizim için kıymetli. Yani lafta değil, gerçekten kıymetli.
Aynen öyle tabii. Hani mutlu oluyoruz yorumları gördükçe, hani bu bizi sevindiriyor yani.
Aynen. Bazı arkadaşlar mesela bazı arabaların fiyatlarına olumsuz yorum yapmışlar.
Aynen.
Bazı videolarda biz eksik bir teknoloji aktarmışız. O teknolojinin mesela doğrusunu yazmış. Biz o yorumlarda çok memnun kaldık mesela.
Aynen öyle tabii. Hani mesela o arabaya çok uzaktık.
Atıyorum SsangYong videosunda
Hani açık ve net çok uzaktık. Güzel araç ve hani bence tanıttığımızda iyi oldu. Bakın hani bilmediğimiz şeylerin haberimiz oldu.
biz de öğrenmiş olduk. Yani karşılıklı bir bilgi alışverişi gibi oldu.
Aynen öyle, hani biz de öğrenmiş olduk. Tabii. Aynen öyle. Arkadaşlar bir dahaki ticaretlerimizde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.